FIFA'da nasıl orta sahadan atılır onu göstereceğim. Şimdi buradan takıma giriyoruz. Beceri hareketleri. İstediğiniz antrenmanı deneyebilirsiniz. Ama onları yapmayacaksınız. Tabi istediğinizi yapabilirsiniz. Bekliyoruz. Şimdi tam buraya geldiğinizde bunu, şu pas var ya, onu yukarıya kaldırmanız lazım. Ondan sonra olacak böyle bir saniye. Allah. Messi ne yaptın? Şuna pas ver. Bakın işte böyle. Hadi inşallah gol olur. Ama bazen çok yukarıya gidebiliyor. Bir de isabetli vurması lazım. Dümdüz. Birazcık gönderdim ama. O bak işte böyle. Ama gol <laughs> olmayabilir bazen. Tamam arkadaşlar, bugün bu kadardı. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.